Merhaba arkadaşlar. Evet, sizlerle beraber yeni bir temaya geçiyoruz. Temamızda neler işleyeceğiz? Varlığımızı niteleyen kelimeler olacak, hali ekleri olacak, karşılaştırma cümleleri. Evet, ilk konumuzun adı. Hadi ismini yazalım. Varlığı niteleyen kelimeler. Varlığı niteleyen kelimeler. Evet arkadaşlar, biz bir cümle kurarken sadece mesela ben okula gittim. Okul çok güzel. Böyle böyle dümdüz kelimeler mi kullanıyoruz? Dümdüz cümleler mi kullanıyoruz? Bazen bunları niteliyoruz. Nasıl niteliyoruz? Elma. Nasıl elma? Tatlı elma. Ekşi elma. Büyük elma. Yeşil elma. Kırmızı elma. Bakın, belirli bir duruma göre niteliyoruz. Onların durumunu bildiriyoruz arkadaşlar. Niteliğini bildiriyoruz. Evet, o yüzden varlığı niteleyen kelimeleri kullanıyoruz. Varlığı niteleyen kelimelerin diğer bir adı ön ad ve başka bir adı da sıfattır. Evet, ön ad ya da sıfat. Arkadaşlar, hadi bazı kelimeleri biz niteleyelim. Diyelim ki kazak. Nasıl kazak olsun? Nasıl olsun? Kırmızı kazak. Bakın, kazağı neye göre nitelediniz? Evet, rengine göre. Rengine göre. Peki, ne olsun? Masa. Masayı neye göre niteleyelim? Hadi bakalım. Büyük masa. Evet arkadaşlar, büyük masa dediğinizde neyine göre nitelediniz bunu? Büyüklük, küçüklük durumuna göre. Evet. Büyüklük, küçüklük. Başka sıralamalar yapabilir miyiz? Oho, o kadar çok yaparız ki arkadaşlar. Mesela hadi bakalım, şekil. Nasıl şekil dediğimde üçgen şekil. Bakın, üçgen şekil. Evet, bu da şekline göre. Peki hadi bakalım, çocuk diyelim. Çocuk. Çocuğu neye göre yapalım? Hadi bakalım, mutlu çocuk. Evet, mutlu yapalım çocuğumuzu. Mutlu çocuk dediğimizde durumuna göre. Başka yapabilir miyiz arkadaşlar? Evet, elbette ki yaparız. 5 kalem dediğimde kalemi neye göre yaparım arkadaşlar? Evet, sayısına göre.
Arkadaşlar, peki cümlenin içerisinde varlığı niteleyen kelimeleri nasıl kullanabiliriz? Hadi deneyelim bakalım. Deneyelim hadi bakalım. Diyorum ki mavi evde dedemler oturuyor. Evet, mavi evde dedemler oturuyor dediğimizde bakınız burada ufak bir düzeltme yapıyoruz. Cümleye büyük harfle başlıyoruz. Mavi evde dedemler oturuyor. Bakın evi rengine göre nitelemiş. Gördünüz mü? Burada da bir ne vardır? Ön ad ya da sıfat vardır arkadaşlar. Ya da sıfat diyoruz. Başka bulabilir miyiz? O kadar çok bulabiliriz ki. O kadar çok. Hadi bakalım. Güzel çiçekleri çok sevdim. Arkadaşınız size doğum gününde çiçek getirmiş. Diyorsunuz ki güzel çiçekleri çok sevdim, çok teşekkür ederim. Evet, bakınız burada da çiçekleri ne yapıyor? Güzellik, çirkinliğine göre bakın burada da niteliyor. Nasıl çiçekler? Güzel çiçekler. Evet, burada da bir sıfat kullanılmış. Arkadaşlar, sıfatın nerede olup olmadığını bulmak için aslında çok basit bir yol var. Nasıl kelimesini sormak. Dikkat edin. Nasıl kazak? Kırmızı kazak. Nasıl masa? Büyük masa. Nasıl şekil? Üçgen şekil. Nasıl çocuk? Mutlu çocuk. Nasıl ev? Mavi ev. Nasıl çiçek? Güzel çiçek. Değil mi? Evet sevgili arkadaşlar. Ne yaptık o zaman? Biz bu konumuzda sizlerle beraber varlığı niteleyen kelimeleri öğrendik. Bu kelimelerin diğer bir adı ön ad, başka bir adı da sıfattı. Yardımcı olduğumu düşünüyorum miniklerim.